Herkese merhaba. Bugün size pratik bir bilgi anlatmaya çalışacağım. Ee, bazı makinelerde penye dikişi, esnek dikiş olmuyor. Mesela benim makinede yok. Ee, size nasıl ip kopmadan, diktiğiniz dikişin sıyrılmadan e, nasıl dikilir onu anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Evet, e, püf noktamıza geçmeden önce bir bilgi vereyim. E, benim makinede şu anda on bir numara iğne takılı. Penyelerde genellikle on bir numara kullanıyorum. Evet, şimdi püf noktamıza geçelim. Şimdi şöyle sağlamlaştırması yapayım. Hiçbir şey yapmadan dümdüz dikiyorum. Bu kadar yeterli. Yani bir yan dikişi dikmiş gibi, bir bluzun yan dikişini dikmiş gibi diktim. Şimdi şu şekilde. Evet, e, esnek kumaşlarda bilirsiniz, e, esnediği zaman şimdi şu şekilde esnetiyor. Gördüğünüz gibi dikişini komple attı ve sağlam da olmadı zaten. Evet, şimdi asıl püf noktamıza geçelim. Şimdi şu şekilde geçirdim. Sağlam dikişini yapayım. Şimdi şöyle hem arkadan hem önden biraz esnetiyorum. Esneterek dikiyorum. Şu şekilde. Bu kadar yeterli. Şimdi şöyle bir sağlam dikişini alayım. Evet, yani bir bluzun yan dikişini ya da omuz dikişini dikmiş gibi. Şu şekilde. Evet. E, esnettiğimde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dikişi ne e, çıtladı ne de koptu. Şöyle de açtığımda gördüğünüz gibi sağlam dikti. Evet, benim anlatabileceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.